Bakara 254'e bakıyoruz. Evet, infak kelimesi geçmiş, rızık kelimesi geçmiş. Evet. Evet, şefaat demiş. Bakalım nasıl çevirmişler. Ey iman edenler, kendisinde hiçbir alışveriş, dostluk ve şefaatin olmayacağı gün gelmeden önce size verdiğimiz rızıktan hayır yoluna harcayınız demiş. Biliniz ki hakikati inkar edenler zalimlerin ta kendileridir demiş. Dostluk neymiş? Halilmiş. Evet. Ey iman edenler, kendisinde artık alışveriş, dostluk ve şefaat bulunmayan gün gelmeden önce size verdiğimiz rızıktan infak edin, verin demiş. Kafirler elbette zalimlerdir demiş. Bu da parantezinde kıyamet demiş ama yani mahşer gününden bahsediyor burada. Yani mahşer gününde yani alışveriş, dostluk ve şefaat olmayacak denmiş ama burada şefaatin olmaması tabii kafirler için şefaat yoktur manasında anlaşılmış. Başka ayetlerde şefaatten bahsettiği için burada öyle bir şey yapmışlar. Gerçeği onaylayanlar ne alışverişin, ne dostluğun, ne de aracılığın, burada şefaate aracılık demiş, olmadığı gün gelmeden önce size verdiğimizden dağıtın demiş burada. Size verdiğimizden dağıtın. Yani infak dağıtmak demek. Rızık da size verdiğimiz mi? İnkar edenler zalimlerdir demiş. Evet. Ey iman edenler, içinde alışveriş, dostluk ve şefaatin olmadığı gün gelmeden önce size rızık olarak verdiklerimizden infak edin demiş. Kafirler zalimlerin ta kendileridir demiş. Ey inanıp güvenenler, alışverişin, dostluğun ve şefaatin olmayacağı gün gelmeden size rızık olarak verdiğimiz şeylerden infak edin demiş, harcayın demiş. Kafirler zalimlerin, yanlışlar içinde olanların ta kendileri. Bu da zalim demek yanlış içinde olan demekmiş. Ey inanca çağrılanlar demiş bu da. Ya şimdi çağrılan deyince mümin olmuş olmuyor ki kardeşim bu. Yani çağrılan başka, çağrıya cevap veren, çağrıya gelen başka. Burada çağrıya gelenlerden bahsediyor. Sadece çağrılandan bahsetmiyor. Ne alışverişin, ne dostluğun, ne de arabuluculuğun olmayacağı gün gelmeden önce size geçimlik olarak, şimdi burada arabuluculuk Ya bu fidye kelimesi var Kur'an'da. Ya bu arabuluculuk daha çok o fidye ile alakalı. Burada şefaatle alakalı değil herhalde yani. Size geçimlik olarak verdiklerimizden yardımlaşmak amacıyla paylaşın demiş. Nankörlük edenler yazık edenlerdir demiş. İman edenler pazarlığın dostluğuna, bu da pazarlık demiş. Yani alışveriş dememiş de pazarlık demiş. Halbuki alışveriş daha mantıklı çünkü yani kimisi kimisine sevabını verir, günahını verir. Yani öyle bir şeyin olmadığı, yani sevapların, günahların değişilmeyeceği gün gibi. Tabi hesap görülürken birbirine haksızlık yapan insanlar orada birbirlerine rıza gösterecekler ama bunu Allah yapacak. Yani haksıza artık haksızın haklıya verecek, haksızdan alacak diyelim. Öyle bir şey olacak ama bunun dışında bir şey olmayacak manasında. Alışveriş daha mantıklı gibi. Bu da pazarlık değil de dostluğun ve şefaatin olmayacağı gün gelmezden önce size rızık olarak bahşettiklerimizden harcayın demiş. Zalimlerin ta kendileridir demiş. Alışverişin, dostluğun, şefaatin olmadığı gün gelmeden önce infak edin. Ta kendisi. Evet, aynı şeyler. <clears throat> Alışverişin, dostluğun, şefaatin olmadığı gün gelmezden evvel demiş. Rızık olarak verdiklerimizden infak edin demiş. Kafirler onlar zulmedenlerdir demiş. İmana ermiş olanlar pazarlığı, bu da pazarlık demiş. Mustafa İslamoğlu da pazarlık demiş. Bir tek Mustafa İslamoğlu ile Muhammed Esed pazarlık demiş. Şu anda görünen. Dostluğun, şefaatin şeylerden harcayın demiş. Bu da bizim yolumuzda harcayın demiş. Yani bizim yolumuzda derken yani şimdi Allah yolunda harcamak başka bir şey. Yani rızıkları infak etmek daha başka bir şey yani. Allah yolunda harcamak gibi değil bu. Bu da Allah yolunda harcayın demiş. Yani şimdi fakirlere vermek Allah, yani sonuçta Allah yolunda harcamak da, yani Allah yolunda bir iş yapmakla fakirleri doyurmak tam aynı şey mi? Tam bence değil herhalde. Allah için harcayın demiş bu da. İnfak edin demiş. Hak yolunda harcayın demiş. Evet, size infak edin demiş. Evet.
İnfak edin demiş. Rızıklandırdığımız şeylerden bir kısmını yoksullara harcayın demiş. Ne alışveriş var, ne dostluk, ne şefaat demiş. Bedel ödeyerek kendinizi kurtaracak pazarlığın olmayacağı, evet. Burada bedel ödeyerek, ama bu fidye kelimesiyle, Kur'an'da fidye kelimesiyle ifade edilen bir şey bu. Yoksa burada böyle bir tanım yapmaya gerek zannederim yok. Karşılık beklemeden gönüllü harcayın demiş. Yani karşılık beklemeden derken kardeşim, karşılığını Allah'tan bekliyorsun zaten. Yani Allah bunu emrediyor. Sen de Allah'ın emrettiğini yapıp karşılığını iyilik olarak, mahşer günü iyilik olarak bekliyorsun. Rızık olarak verdiklerimizden harcayın demiş. Verdiklerimizden infak edin demiş. Hesap günü demiş. Rızıklardan Allah yolunda harcayın demiş. Evet. Alışveriş bulunmayan, dostluk, şefaat olmayan demiş. Azığınızdan yediresiniz demiş bu da. İnfak edin demiş. Bu da sadaka ve zekat verin diye çevirmiş. Yani sadaka ve zekatla infak daha farklı şeyler. Ya sadaka belki olur infaktan da zekat yani. Yani tefsirlerde bu farz ve yani gerekli olan manasında verilmiştir belki. O yüzden bu adam böyle yazmıştır ama yani infak daha değişik. Yani zekata da infak denir mi bilmiyorum şu anda. Rızıklandırdığımız hayra sarf edin demiş. Ta kendisidir demiş. Bulunmayan kıyamet demiş. Şefaate aracılık demiş. Dostluk şefaat de yoktur demiş. İnfak edin demiş.
Aracılık ve iltimas demiş şefaate. Evet. İhtiyaç sahiplerine verin demiş. Rızık olarak verdiklerinden ihtiyaç sahiplerine verin demiş. Burada da kafir kelimesine alışveriş, yakın arkadaşlık ve şefaat var diyen demiş. Yani alakası yok. Şimdi oradaki kafirin bunda ne alakası var? Harcedin demiş. Harcayın demiş. İnfak edin demiş. Kafir kelimesine bu da böyle uzatmış bir şeyler yazmış. Verdiğimiz mallardan bir kısmını dağıtın demiş. Verdiğimiz rızıktan hayır yolunda verin demiş. İnfak edin demiş. Allah yolunda harcayın demiş. Harcayın demiş. Evet. Bağışta bulunun demiş bu da. Alışveriş dostluğun şefaatin olmadığı o gün gelmeden önce size verdiğimiz rızıktan infak edip dağıtın demiş. Küfre saplananlar zalimlerin ta kendileridir. Evet. Hemen hemen aynı şeyleri yazmışlar.